Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, çok basit ve kolay bir sizlerle beraber bugün börek hazırlayacağız. Öncelikle patatesimi rendeledim arkadaşlar. Kaynattım. Kaynattıktan sonra rendeledim ve içerisine pul biber, baharat olarak daha farklı katabilirsiniz arkadaşlar. Maydanoz da atabilirsiniz. İsteyen kendi evinde olan baharatlardan katabilir. Biraz içerisine yağ ilave ettim ve karıştıralım arkadaşlar. Çok fazla yağ koymayalım. Tuzunu ilave ettim. Biraz bir miktar tuz attım. Şöylece hafifçe karıştırdım arkadaşlar. Sizler de peynirli, daha farklı, ıspanaklı değişik yapabilirsiniz. Şöyle bir kenara alalım. Gördüğünüz gibi hamuru yoğurdum arkadaşlar. Ben sizlere şöyle tarif edeyim. Arkadaşlar içerisine bir yarım bardak yoğurt aldım. Siz süt koyabilirsiniz. Sütle de yoğurabilirsiniz. Yarım bardak yoğurt, bir bardak su ve biraz tuz, biraz kuru maya arkadaşlar. İçerisine biraz da şeker attım arkadaşlar, tatlı kaşığıyla. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel bir kıvama geldi. Biraz yağ attık ve hamurumuzu çıkaralım. Alabildiğince yoğurdum arkadaşlar. Biraz maya gelmesi için beklettim. Maya gelmese de olurdu. Daha fark etmezdi. Tepside mayasını aldırırdık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumuz mayaya geldi. Arkadaşlar şöyle küçük küçük hamurumuzu alalım. Tepsimizi yağladık ve hamurlarımızı şöylece koymaya başlayalım. Hamurumuzun büyüklüğü fazla olmasın arkadaşlar. Şöyle koparıp alalım hemen hamurlarımızı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurlarımızın üzerinden şöylece yağ dökelim, biraz gezdirelim, yağlayalım. Her hamurumuzun üzerinde yağımızı döktük. Şimdi yağ gezdirdikten sonra arkadaşlar bir kenara alıp dinlendireceğiz. Dinlenirken de hamurlarımızı yazmaya başlayalım. Arkadaşlar hamurumuzu biraz dinlendirdik yağın içinde. Sonra gördüğünüz gibi şöyle hafif hafif açalım. Görüyorsunuz zaten çok kolay açılıyor.
17, 16, 17,
Sayın demiyor. Sayın demiyor. Sayın demiyor.
Biraz daha dinlenmiş olsa gerçekten daha çabuk açılacak. Altta mermerimizde yağ olduğu için arkadaşlar hamur gerçekten güzel açılıyor.
İsim diyor.
Bana ne baba?
Ne demek?
Şöyle patatesimizden birazcık atalım.
Fatma.
Bir dakika. Baştan tekrar.
Aslan.
Ben Deniz.
Fatma.
O Deniz.
Şöylece hamurumuzu toparlamaya kıvıralım.
Dede karadı.
Arkadaşlar bu gerçekten çok güzel bir bohça olacak ve börek olacak. Hem bohça hem börek tarzı olduğu için yumuşacık kabaracaktır arkadaşlar. Ki hem kivir kivir olacak.
Ben öldüm ben.
Yok baba, sen yok.
Arkadaşlar başka bir yağ kullanmıyoruz. Üzerine döktüğümüz yağ zaten hamur biraz çekmeye başlamış ve hamurun açılması için gerçekten yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi sanki arkadaşlar küçük küçük hepsi birer bohça tarzı olacak. İncecik açmak isterseniz daha fazla da açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi istediğiniz kadar açılır. Ben bu kadar yeterli diyorum.
Ölür.
Şöylece
Yani su lazım baba.
Bu tarafa gideceğim.
hamurlarımızı patatesini attık.
Yani değil. Evet.
İçerisine dediğim gibi peynirli, ıspanaklı değişik şekillerde canınız ne istiyorsa atabilirsiniz. Güzel, değişik tatlar olacaktır arkadaşlar.
Malzeme koydum ağzına.
Bir şey koymadım ya.
Ay baba, evi mi yedin yoksa?
Niye anladın ya?
Baba evi mi yedi? Baba belki gözlerini kadar.
Arkadaşlar hamurumuzu gördüğünüz gibi tepsimizi döşedik.
Bıyı bıyı bıyı.
Çok güzel oldular hepsi. Misafirimiz geldiği zaman gerçekten çok basit ve kolay bir işlem. Hiç zorluğu yok. Biraz kabarması için ılık fırınımızı biraz süreli bir 5 dakika 10 dakika bekletelim. Arkadaşlar hamurumuz kabardı. Yumurta sarımızı üzerine sürelim. Ve fırınımıza gönderelim arkadaşlar. 200 derecede kızmış fırınımıza. Poğaçalarımızı gönderelim arkadaşlar. Hem börek hem poğaça tarzı olacak arkadaşlar. Gerçekten çörek, börek hepsi olabilir. Nasıl derseniz gerçekten süper bir görünüş oldu. Bakın şu güzelliğe.